Bugün midde Vladimir oynuyorum ve karşımda Kata var. Evet abi, bugün konumuz Katarina meşabı değil abi, Rabadon'a gelen müthiş buff. Rabadon eski haline döndü. Geçenki videoda da bahsetmiştim. iki yüz lira zayıflamış parası. Yani bu bizim için bir buff niteliğinde. Eski haline dönmüş. Sezon onda da böyleydi. İki tane amı kılıcı çıktıktan sonra bin yüz T L vererekten alabiliyorsunuz abi artık Rabadon'u. Fakat Zhonya'nın maalesef ki zırh değeri azalmış. Yani geçen Vlad buff'ına da öyle olmuştu sanırım. Yine bir buff getirilmişlerdi ama yanında bir tane de nerf geliyor. Bu Vladimir neden bu kadar sevilmiyor Riot tarafından hiçbir bilgim yok. Yani tam buff geldi diyoruz, yine bir şeyden bir nerf yapıyorlar, anlamıyorum. Umarım bir gün şu E Q'ye yüz elli menzil buff'ı gelecek. Rabadon beş yüz lira ucuzlayacak. Zhonya'nın zırhı iki katına çıkacak. Bir gün bunlar gerçekleşecek, bakalım. Bu arada hazır videonun başındayken videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok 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 sevinirim. Bu videoda şöyle üç yüzün üstünde bir like sayısı gelirse gayet mutlu olurum. Sejuani'miz bottaki scuttle'ını almış, top'takine gidiyor. Xin Zhao büyük ihtimalle orada karşılaşacaklar. O yüzden hemen lane'i ittirip ben de yardıma koşacağım. Kata gelirse bir tık sıkıntı olabilir derken oraya hemen dahil olmam lazım. Çarp atacak ona. Atmadı da Ryze, Ryze geliyor mu? Ryze niye gelmiyor? Ryze'cim skill atacak mısın? Yani adam cidden kill'i çalmak için o, o kadar oyaladı ki bizi, anlatamam ya. Neyse, bir daha Ryze'a yardım etmeyeceğiz. Ne oluyor? Şöyle bir dövelim arkadaşı ya. O neydi öyle atlıyor matlıyor falan. Artık sen kaşındın kanka. Kendine iyi bak, bay bay. Oy, yalnız Xin Zhao'ya da az vurmuyoruz. Bu arada acaba yüklü Q'm gelirse ben bu arkadaşı kesebilir miyim derken potunu bastı. Hemen şöyle kaçalım biz de. Klasik külliyat, kitap ve mühür. Aramızdaki level farkı tam ikiye çıktı diyecekken adam level aldı, bire çıktı. Oh. Kata ne yapıyorsun ya? Keseceğini sandı bir de değil mi cidden? Böyle bir an olsun falan kestim ben bunu, yaptı yani içinden falan dedi. Şu plate'imizi alıp hemen base atalım. Burada inflak alacaktım ama Hextech alternatörü artı Yakut kristal birazcık daha mantıklı geldi.
Yani abi o bitkinlik bizi o kadar bozdu ki. Yani Alistar değil mi? Evet abi, ben o arkadaşı bir tilt oldum şu an. Bu arada Zin'e buff geldi W'suna ve E'sine. O yüzden birazcık dikkat edeceğiz de ben bu kataya tek atamaz mıyım böyle bir anda? Bir denedik ya, bir denedik. Helal be Seju, helal. Ona da döneceğim, ona da döneceğim. Okey, bizimki pek oralı olmadı. O Ryze geliyor. Tamam, o double'ını attı ya orada. O da öldü mü? Mis gibi. Bu oyun birazcık on beş next gibi oldu ya şöyle baktığımız zaman. Hop, ayakkabımızı aldık. Hop, altı yüz on liramızı acayip güzel bir şekilde aldık da bu M F ne yaptı? Bu scuttle'ı ben alayım ya, para lazım. Aslında Protobelt almadan buradan bir Aatrox kesemez miyiz ya? Şöyle bakalım. Dur. Flash atmasa kesecektik de bakalım. Bir anda Seju ultisi. Lan asist bile alamadık. Pek bir işimize yaramadı da neyse. Hemen buradaki kuleyi de alalım. Hop. dört yüz yirmi vuruyoruz adama. Oo. Evet, Katarina bütün buraya kadarları topladı abi biz bot lane'i iterken. Önemli değil. Oyun uzuyor gayet iyi. Kuleyi aldık da ben bu tam base atacaktım. Bu M F'i kesemez miyiz? Şöyle hızımızı alalım. Gayet basit bir şekilde kestik arkadaşımızı, güzel. Şöyle yavaştan çıkalım abi. Hop, ilk aşırı büyük sopamızı aldık. Bu arada cidden burada iki bin beş yüz elli yerine iki bin üç yüz elliyi görmek, ne bileyim iki tane sopa alınca bin üç yüz değil artık bin yüze tekrar bakmak çok, yani özlemiştim o bin yüzü. Daha da ucuzladı, bir de artık çok daha rahat süper üçlüyü bitirebileceğiz. Ryze orada bize şaka mı yapmaya çalıştı? Oo, direkt öldü adam, bu ne?
Bu M F ne yapıyor burada? Arkadaşı bir E Q'ya tekleyeceğim de ben. Farmlar keser onu zaten. Şimdi bir tane fight çıkacak burada belli. Ben o yüzden direkt bir aşırı büyük sopa alıp geleceğim. Riske atmak istemiyorum fight'ı. Aatrox'un ultisinin bekmesini bit... Dur bir dakika, burada birazcık olaylar çıkıyor. Ee, gelin abi çıksın. Şuraya bir anda girmedik mi ya? O öldü. Bu ne yapıyor? Biz şöyle kafasına vuralım da. Bu arada kara mühürümüz fullenmiş. Bu Ryze yine <laughs> Sejuani'ye birazcık şaka yaptı bizim Ryze. Oy, kill almış oradan. Gayet iyi. Bu M F bot mu ya? Yani yoruma yazarsanız sevinirim bu arada. Çok seri killimizi alacakken Heimerdinger çaldı kill'i ama önemli değil. Ben buradan hemen çıkacağım abi. Rabadon'u bitireceğim çünkü. Hop, Rabadon'umuzu aldık. Ne oluyor oğlum? Niye o kadar agresifleşti bizim Buzin? Ne oluyor oğlum? Sakin. Oy, yalnız çok fena oynamadık mı? Ya orayı perfect kalitesinde oynamadık mı ya? Artık burada oyunumuzu bitireceğiz. Dakika yirmide seri bir şekilde winimizi aldık. Hiç de ölmedik. Bayağı güzel oyundu. Yani pek bir buff'tan bahsedemedik ama gördüğünüz gibi artık daha erken alabiliyoruz Rabadon'u. Zhonya'mızın da maalesef zırhı bir tık azalmış bulundu. Da ölmeyeyim. Dur, ölmeyeceğim dedim, ölmedim. Tamam. Dur hemen bitirelim de. Ölmeyelim. Güzel, hemen hasarlara bakalım. Evet, yirmi dört K hasar atmışız. Ryze belki daha fazla vurmuştum ama ondan da fazla vurmuşuz. Umarım bu buff ve bu video hoşunuza gitmiştir. Tekrardan söylüyorum, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Arda Özcan'a, Anime Ayrando'ya ve Yavuz Altre sıfır altıya katıldıkları için çok teşekkür ederim.